Evet, devam ediyoruz. En son try catch tarafımız içerisinde while true döngümüzü yapmıştık. Şimdi öncelikle star yapalım. Sonrasında message library tarafımızı bir yazdıralım. Sonrasında başlayalım. Int input 1 diyelim. Scanner nokta next int. Sanırım bizim şuradaki scanner sınıfını main içerisinde de bir yapmamız gerekiyor. Yazdıralım. Scanner nokta next int diyelim. Tamamdır. Bu şey için de hani hangi kitaplardan devam etmek istediğini burada öğreniyorduk. Diyelim ki if input 1 eşit eşit 1 ise kullanıcı bilimsel tarafı seçmiştir. Bundan bunu anlıyoruz. Sonrasında sout diyelim. Tekrar star bastıralım. Sonrasında diyelim ki sistemdeki bütün bilimsel kitaplarımız diyelim ve sonrasında sistemdeki bütün bilimsel kitaplarını bastıralım. Şimdi bilimsel kitapları bastırmak için biz ne yapmıştık? Şurada bilgileri getir yapmıştık. Bilgileri getir bilimsel tarafını yapmıştık. Şimdi bu içerisine bunun tek tek bu tipte verileri göndermemiz gerekiyor. O yüzden biz ne yapacağız? Hatırladığınız üzere burada bir array'imiz vardı. Array üzerinde dolaşıp bunun içerisindeki bütün verileri bu fonksiyona yollayacağız ki fonksiyon içerisinde tek tek gelen her şey sırasıyla basılsın. Şimdi başlıyoruz. Bir tane for each döngüsü yazacağım. Diyelim ki for bilimsel bilimsel işte diyeceğiz ki bilimsel nokta array bilimsel içerisinde dolaşsın. Sout diyelim. Line yukarısında çizgi yapmıştık. Tekrar sout diyelim, diyeceğiz ki bilimsel, ops, bilimsel nokta bilgileri getir. Bilimselin içerisine bilimseli yollayacağız. Bu şekilde tek tek onları getireceğiz. Ve sonrasında tekrar sout line deyip şimdi bütün bilgilerimizi göstermiş olduk. Şimdi bilgileri gösterdikten sonra şöylesinde bir 1, 2, 3 ve 4 yaptık. Tamam. Şimdi öncelikle kullanıcı burada biri seçti. Bütün bilgilerimizi gösterdik. Şimdi şurayı bastırmamız gerekiyor. Yani kitap mı ekleyecek, silecek mi, ödünç mü alacak, ödünç aldığı kitabın vereceğini öğrenmek için burada bunu bastıracağız. Message Library 2 diyeceğiz. Sonrasında diyeceğiz ki int input 2 eşittir scanner nokta next int ve sonrasında başlıyoruz tekrar.
Diyeceğiz ki if input 2 eşit eşit 1 ise bu bir kitap eklemeydi hatırlarsanız. Bir nesne yaratıp bunu eklememiz gerekecek. Hatırlarsanız bir kitap ekle fonksiyonumuz vardı şurada. Hani hatta şurada tanımlamıştık kitap ekle diye. Şurada şu fonksiyonu çağırıp içerisine yollayacaktık. Ama öncelikle hani kitap bilgilerini almamız gerekiyor mantık olarak kullanıcıdan. Şimdi devam edelim. Diyelim ki sout kitap bilgilerini giriniz diyelim. Scanner nokta next line. Bunu anlatacağım. Ben daha öncesinde bu projeyi kodladığım için bazı yerlerin input'unu almadan ikişerli ikişerli bastırıyordu. O yüzden bu şekilde çözümünü buldum. Ha, neden diye sormayın. Nedenini ben de bilmiyorum. Bu şekilde düzeldi. Diyelim ki şimdi bilimsel kitabın adı diyelim. Sonrasında diyelim ki string kitap ad eşittir scanner nokta next line. Sonrasında bilimsel kitabın yazarı diyelim. String kitap yazar eşittir scanner nokta yine next line dedim. Sonra diyeceğiz ki bilimsel kitabın sayfa sayısı, pardon, burası integer olacak. Integer kitap alt tire sayfa sayısı scanner nokta next int. Şimdi biraz aşağı indirelim. Şimdi kitabın, ha bir de bu arada scanner'da bir sıkıntı var. Mutlaka hani bunu da size öneririm. Integer olarak input aldıktan sonra mutlaka bir de aşağıda bir next line bırakın. Bu şekilde daha rahat oluyor. Yoksa bazı inputları alırken sıkıntı çıkıyor. Yani mutlaka bir sayı input aldıktan sonra next line koyun. Bilimsel kitabın basım tarihi diyelim.
Bunu da işte kullanıcı gün gün, ay ay, yıl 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 şeklinde girsin. Buraya da string alacağız demiştik. Kitap alt basım tarihi diyelim. Scanner nokta next line bilimsel kitabın türü diyelim. Parantez içinde konu aslında. String kitap alt tür diyelim. Eşittir scanner nokta next line dedik. Şimdi boolean, hatırlarsanız bir makale kısmı vardı. Hani bunun içerisine yolladığımız. Diyoruz ki boolean kitap alt makale mi diyoruz. Öncelikle bunu false olarak tanımlayalım. Şimdi burada bir try catch yapacağız. Yani bunun her türlü false kalmasını sağlamamız için. Yani herhangi bir input hatasında. Şimdi try'ımızın içinde ne yapacağız? Diyeceğiz ki sout bilimsel kitap makale mi diyeceğiz. İşte sadece diyelim true slash false diyelim. Şuraya bir soru işareti koyalım. Ve aşağı geçelim. Diyelim ki kitap makale mi eşittir scanner nokta next boolean. Kullanıcı buraya true girerse true olacak. False kalırsa tekrar false olarak kalacak. Ve sonrasında diyeceğiz ki if kitap makale mi yani true'ysa diyeceğiz ki, yani aslında zaten true'ysa true olarak kalır aslında. Ama ben yine de şöyle kitap makale mi eşittir true diyeceğiz. Yani aslında bunu da çok yazmaya da bir gerek var mı bilemedim açıkçası. Yani atıyorum mesela kullanıcı burada farklı bir error yaptı. Yani aslında bu if'i yazmamıza gerek var mı diye düşünüyorum. Çok da gerek yok gibi zaten true'ysa true olarak kalır. False'sa false olarak kalır. Burada bunu neyse şurası bir kalsın. Ben şuraya şöyle bir alert koyayım.
Bu bir kalsın. Şunu yazmamıza gerek yok. Sonuçta kullanıcıdan bunun alertini alacağız. Yani true ise true, false ise false. Yani false ise zaten false olarak kalacak. True ise zaten true olarak kalacak. Aslında bunu yazmamızın çok da bir amacı yok. O bir kalsın. Ya da şöyle başına iki tane çizgi ekleyelim. Bir sıkıntı olur mu? Exception'da da işte mesela false veya true yazmayın, işte sayı girmiştir. ASD ASD falan yazmıştır. Burada da diyeceğiz ki sadece true diyeceğiz ki sadece true ya da false girişi sağlamalısınız diyeceğiz. Sonrasında aşağı satıra geçip diyeceğiz ki program sonlanıyor diyelim ve return diyelim. Yani herhangi bir şekilde kullanıcının bunu %100 ya true ya da false olarak gitmesi lazım. Aslında bunu programı sonlandırmayıp makale değildir olarak da alabiliriz aslında ama kullanıcı doğru girsin işine. Tamam, şimdi burada inputlarımızı aldık. Şimdi nesne yaratmamız gerekiyor. Bilimsel B3 diyeceğim. New bilimsel. Şimdi parantez içerisinde bunları yazacağız. Kitap ad, kitap yazar. Sonrasında kitap sayfa sayısı. Sonrasında kitap basım tarihi. Sonrasında kitap tür. Sonrasında kitap makale mi? Tamam. Burayı da hallettik. Sonrasında B1 nesnesi üzerinden yukarıda tamamlamıştık ya, kitap eklerinin içerisine B3'e yolluyoruz. Yani biz bunu kaydediyoruz aslında. Sonrasında hatırlarsanız şurada bir devam mı fonksiyonu yapmıştık. Hani her işlem sonunda kullanıcıya soracaktık. İşte devam etmek istiyor mu istemiyor mu diye. Onu da şurada çağıralım. Diyelim ki zaten boolean tipte if diyeceğiz. Burada devam mı fonksiyonunu çağıracağız. O zaten kendi içerisinde çalışacak. Eğer true olarak burada bir dönüş sağlarsak, mesela burada true veya false olarak yolluyoruz ya, işte bir return değeri yapıyoruz. Mesela işte devam eşittir true, Sonuç olarak her türlü biz bunu yolluyoruz ya. Mesela burada true yaptık. En sonunda işte 2 ise hayır, return devam dedik. Yanlış inputsa tekrar yine programı sonlandırıyoruz. Ama true ise burada kalıyor. Final olarak biz bunu her türlü geri döndürmüş oluyoruz. Ama else durumunda bir sıkıntı çıkmıştır. Yani programı kullanıcı dondurmak istiyordur. Sout diyeceğiz. Diyeceğiz ki kütüphaneden. Aslında burası sadece true olma durumunda çalışıyor. Ama yok, aslında hani fonksiyon çalıştırıyor, her türlü şey oluyor. Her türlü bir fonksiyon çalışıyor. Yok, ben yanlış hesapladım, çok pardon. Programdan çıkılıyor, kütüphaneden çıkılıyor dedik. Sonra işte thread tarafında program 2 saniye bekletelim. Buraya milisaniye cinsinden girmek gerekiyor. Şurayı bir silelim. Sonra sout diyelim. Kütüphaneden çıkıldı. Görüşmek üzere diyelim. Sonrasında return deyip her şeyi durduralım. Şimdi else if durumunda input 2'miz eşit eşit 2 olursa ne olacak? Yani kullanıcı kitap ekledi elde kitap sil yaptı. Burada ne yapacağız? Hemen devam edelim. Şöyle ortadan devam edelim. If diyeceğiz. Bilimsel nokta array bilimsel is empty. Yani burası boş mu? Eğer boşsa yani silinecek bir şey yok anlamına geliyor. Sonuçta siz sistemden bir şey silmek istiyorsanız mantıksal olarak sistemin içerisinde bir şey olması gerekir. Ama boşsa silinecek bir şey de yoktur. O yüzden kullanıcıyı tekrar programın başına ileteceğiz burada. Diyeceğiz ki sout sistemde bilimsel kitap zaten olmadığından silme işlemini gerçekleştiremezsiniz diyelim. Mezsiniz diyelim. Bir aşağı satıra geçelim. Artı diyelim. Programın başına yönlendiriyorsunuz diyelim.
Sonra da burada continue diyeceğiz. Ama şurada da bir saniye falan bekleyelim. Thread nokta sleep diyelim. Tamam. Doludaysa zaten aşağıdan devam edecek. Diyelim ki burada şöyle biraz aşağı indirelim. Sout diyelim. Diyelim ki yukarıdan hani biz toplu olarak bastırmıştık ki kitapları. Yani yanlarında da hani bir unique isim veriyorduk. Şurada hani şurada burayı neden ekledin diye sormuş olabilirsiniz. Şimdi burası bu silmede işimize yarayacak. Burada sistemdeki indeks sırasını bize verecek. Kullanıcı silmek isterse bu numarayı vermesi gerekecek bize. Diyelim ki burası derken diğer ekranda göstermişim. Şurası. Index of. Heh. Yani kullanıcı burada bize sistemin kitabın sırasını gösteriyor sistemde. Kullanıcının silmesi için bu numaraya girmesi gerekecek. Devam edelim. Diyelim ki yukarıdaki listeden hangi kitabı silmek istiyorsunuz diye soralım. Bir aşağı satıra geçelim. Sout, lütfen silmek istediğiniz kitabın sistemdeki sıra numarasını giriniz diyelim. Şimdi bir önce gösterdiğim yere geliyoruz. Yani işte o numarasını kastediyoruz. Numarasını giriniz. Bilgilerde ilk sıradaki sayı diyelim. Sayı. Parantez içinde şöyle atalım. Sonrasında int diyelim. Bilimsel kitap sıra input diyelim. Scanner nokta next int diye alalım. Şimdi burada bir if yapmamız lazım. Şimdi kullanıcı eğer o sayıyı yanlış girerse sonuçta yanlış girecek. Yani ya işte fazla girebilir, az girebilir. Onu şu şekilde kontrol edeceğiz. If diyeceğiz. Bilimsel kitap sıra input büyükse, aslında şuraya bir daha bir parantez almak istiyorum ben. Bilimsel nokta array bilimsel nokta size, yani o kullanıcı buradan fazla girdiyse veya Kullanıcı sonuçta eksili bir değer de girebilir. Ama neyse, şuraya çok girmeyelim, kafamız karışmasın. Şurayı ben bir sileyim. Diyeceğiz ki sout sistemdekinden fazla değer girdiniz diyelim. Program duruyor diyelim. Ve return deyip bunu bitirelim. Else durumunda kullanıcı sistemdeki o gösterdiğimiz sayı kadar girmiştir. Bu durumda silme işlemini yapabiliriz. Burada da işte yukarıda yaratmıştık ya, şu bilimsel kitap içerisinde hatırlarsanız kitap sil metodumuz vardı. Bunun içerisine yolluyorduk. Silme işlemimizi burası hallediyordu. Buraya neyi yollayacağız? Bilimsel nokta array bilimsel nokta get bilimsel kitap sıra input. Yani o array'in içerisine, yani bizim bilgi array bilimsel kitapları depoladığımız array'in içerisine gidip get deyip, yani neyi çekeceğiz? Bu get'e de bir indeks vermemiz gerekiyor bu arada. Input doğruysa zaten demiştik işte atıyorum sıfırı yolluyoruz. Sıfırıncı indeksi, sıfırıncı sıradaki indeksindeki o bilgiyi alıp kitap sil metoduna yolluyoruz. Kitap sil metodu da ne yapıyor? Geliyor array bilimselin içerisinden remove ediyor. Tamam, silme işlemimizi de hallettik. Ve sonrasında her zamanki gibi her işlem sonunda demiştik ki if devam mı tarafımızı tekrar burada çalıştırıyoruz. Tekrar yazmamıza gerek yok. Zaten bu şekilde. Şimdi else if input 2 eşit eşit 3 durumu var. Burada da kitabı ödünç alma olayı var. Video 20 dakika oldu. Bir sonraki videoda devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.